İçim içine sığar mı? İçin boşlukken içimde. Hiçbir rüya hatırlanmak istemez. Hatırladığımız yalnızca kabuslarımızdır. Ve herkes benliğine yer edeni sever. Bir katil, kanlı elini mesela, sevebilir. Şiir baştan kokar Rose. Bilmelisin. Babanı ben öldürdüm. Çok şey öğrendim geçen yüzyılda. En çok da seni öğrendim. Hiç tanımadığım bir kadını sevdiğimi. Kalbi bacak arasına düşmüşleri gördüm. Üvey kadınların orgazm çığlıklarıyla büyüdüm. Kadınsız adamların mastürbasyon seanslarının şahidiydim. Ve adamlar ve kadınlar sevdiler beni. Ben de sevdim onları. Çırılçıplak. Soyundum, derimi yüzdüm. Yüzlerine dönük. Görmediler beni. Damarlarımdaki zehrin tadına varsınlar istedim. Çok nefret ettim Rose. İliklerime kadar bulaştım kanlı cerahate. Mutsuzlukların lal olmuş kan revan diliydim. Ki yalnızca aptallar mutlu olabilir Rose. Çok tanıdım. Gözleri kapalı sevişip gerçeklerle, bacak arasından fırlayan yalanları emziren. Çığlıklarımı bastırdım sonunda. En şizofren, en ölümcül sessizliklerimle bastırdım. Alt alta, üst üste, dudak dudağa bastırdım. Bu yüzden yolundan döndürülmüş bir fahişe gibi çıkıyor sesim. Uyku hapları yakışıyor elime. Cam kırıkları, jiletler yapışıyor ellerime. Çok şey öldüm geçen yüzyılda. En çok da seni öğrendiğimde öldüm. Ayrı yerlerde aynı yazgıya yakalandık seninle Rose. Suçüstüydük. Suç altında ezilen çocuklardık. Allah'ına kadar suçtuk. Aynı adamı öldürürken. Suçun Allah'ıydık Rose.
Yaşıyor olmam yanıltmasın. Ben ki Allah'ına kadar bir ölü. Sevdiğimin katili olmaktandı belki. Ölümü herkesten çok sevişim. Olur da bir gün sığınabileceğimiz bir mevsimsizlik bulursak Rose. Olur da bir gün ölmeden yaşamayı öğrenirsek Rose. Olur da bir gün suretimizden düşen her bir yalnızlık zerresi. Olur ya hani. Yağmur diye bilinmezse ayrılık diyetinde. Diyorum ki olur da hani bir gün söyleyecek bir söz bulursak Rose. Bana öyle bir yalan söyle ki tüm gerçekleri unutayım. İçim içine sığar sandım. Sana içimi açtım. Bilmelisin Rose. Baban babamdı. Şimdi her şeyi bilmiyorsun.